Hepinize selam. Hoş geldiniz Okur Yazar Keçi'ye. Bu perşembe okuması için benim üniversite yıllarında tanıştığım H.P. Lovecraft'ın bir kitabını seçtim. Kurgu kitaplarından birine değil, Tuhaf Kurgu Yazmak Üzerine Notlar, Seçme Yazılar başlıklı Laputa kitaptan çıkmış ve çevirisi Toprak Deniz Odabaşı tarafından yapılmış kitabı bugün konuşacağız. Şimdi H.P. Lovecraft gerçekten tuhaf bir adam. O yüzden tuhaf kurgu yazması çok da şaşırtmıyor. Sevenleri biliyordur. İlk defa tanışacak olanlar varsa Lovecraft'la diye hem Wikipedia ile hem de buradaki kısa biyografisiyle ufacık bir tanıtacağım yazarı. <clears throat> Howard Phillips Lovecraft 20 Ağustos 1890'da Rhode Island'ın başkenti Providence'da doğdu. 1893'te babası akıl hastanesine yatırıldı. Çok küçükken babasını kaybetti ve annesinin denetimi altında büyümesi yazdıklarını ve yaşamını etkiledi. Annesinden sonra büyük babası onun hayatına yön veren en etkili insan oldu. Sağlık sorunlarından dolayı eğitimini her zaman yarım bırakmak zorunda kaldı ve üniversiteye gidemedi. Korku öyküleriyle tanınmasına rağmen Lovecraft özellikle hatırı sayılır miktarda mektup yazmıştır. Mektuplarının yanı sıra şiirler, felsefi yazılar, bilimsel yazılar, edebiyat üzerine incelemeler kaleme almıştır. Robert Bloch, Clark Ashton Smith ve Robert E. Howard'la yakın ilişkilerde bulunmuştur. Şimdi kitapta yer almayan bir New York ayrıntısı var Wikipedia'da. 1924'te Sonia Greene ile evlenen Lovecraft New York'a taşındı ve daha sonra Lovecraft Circle olarak bilinen daha geniş bir yazar grubunun merkezi haline geldi. Onu en önemli yayıncısı olan Weird Tales, tuhaf hikayeler diye çevirebiliriz sanırım, ile tanıştırdılar. Lovecraft'ın New York'ta geçirdiği zaman zihinsel durumu ve mali koşulları üzerinde olumsuz etkiler bıraktı. 1926'da Providence'a döndü notu var. Sonra da 15 Mart 1937'de bağırsak kanserinden Rhode Island Providence'da doğduğu yerde ölmüş H.P. Lovecraft. Benim tanımam dediğim gibi üniversite 1 ya da lise son, belki tam hatırlamıyorum, o civarlarda 17-18 yaş civarında hem Cthulhu'nun Çağrısı hem de Deliliğin Dağlarında adlı bir öykü kitabı vardı. Korkunç, korkutucu şeyleri hem çok severdim o yaşlarda hem çok korkardım film ve kitap olarak. Ve bayağı değişik bir kafası var Lovecraft'ın. Okuduysanız hatırlayacaksınız, okumadıysanız ve ilgi duyuyorsanız bir ufak dipnot olsun.
Evet, şimdi buradan tuhaf kurgu yazmak üzerine notlardan ne okuyacağım size? Benim yazdığım öyküler de genelde okuyanlar tarafından karanlık, hatta onların kullandığı kelimeyi kullanayım, tekinsiz bulunuyor çoğu zaman. Ve Lovecraft'ın bu tuhaf kurgu yazmak üzerine notları ara ara döndüğüm bir şeydir benim öykülerimi şekillendirirken ya da son hallerini vermeye çalışırken. Bazen de bir tuhaf öykü fikrim varsa buradan kullanabileceğim bir şey var mı diye açıp bakarım. Tuhaf kurgu yazmak üzerine notlar başlıklı kısmı okuyacağım. Bayağı madde madde anlattığı bir yer. Evet. Hikaye yazmamın sebebi sanat ve edebiyatta karşılaşılabilecek bir takım gözlemler, fikirler, olaylar ve görüntüler yoluyla bende uyanan tarifi zor ve bölük pörçük merak, güzellik ve serüven beklentisi intibalarını daha açık, ayrıntılı ve istikrarlı bir şekilde canlandırabilmenin memnuniyetini yaşayabilmektir. Tuhaf hikayeleri tercih ediyorum çünkü eğilimlerime en uygun olanlar onlar. En kuvvetli ve en daimi arzularımdan biri bizi mütemadiyen zincirleyen ve gördüklerimizle mantığımızın ötesindeki sonsuz kozmik alanlara ilişkin merakımıza ket vuran zaman, mekan ve doğa kanunlarının can sıkıcı kısıtlılıklarının bir anlığına da olsa tuhaf bir biçimde sekteye uğradığı ya da ihlal edildiği illüzyonuna ulaşmaktır. Bu hikayeler sıklıkla korku unsurunu kullanır çünkü korku en derin ve en güçlü duygumuzdur. Aynı zamanda da doğaya meydan okuyan illüzyonların en büyük yardımcısıdır. Korku bilinmeyen ve yabancı olan her daim birbirleriyle yakın ilişki içerisindedir. Öyle ki korku duygusuna özel önem vermeden inandırıcı bir doğa kanunu ihlali, kozmik yabancılık ya da dışsallık tablosu çizmek zordur. Zamanın hikayelerimin çoğunda bu kadar büyük bir rol oynamasının sebebi bu unsurun bana evrende olabilecek hem en heyecan verici hem de en gaddar ve en korkunç şey olarak görünmesidir. Bana göre insanların yarattığı anlatılardaki en tesirli ve en verimli tema zamanla verilen mücadeledir. <clears throat> Şimdi nasıl hikaye yazdığıma gelince diyor Lovecraft ve bunun tek bir yolu yok diye devam ediyor. Hikayelerimin her birinin farklı bir geçmişi var. Bir ya da iki defa hiç değiştirmeden düşlerimi yazdığım oldu ama çoğunlukla ifade etmek istediğim bir ruh hali, fikir ya da imgeden yola çıkar ve bunu somut koşullar içerisinde kaydedilebilecek bir takım heyecanlı olaylar zincirine dönüştürmenin iyi bir yolunu bulana dek kafamda evirip çeviririm. Böyle bir ruh hali, fikir ya da imgeye en uyumlu olacak türden temel hal ve durumları içeren zihinsel bir listeyi gözden geçirir. Sonra da seçtiğim hal ve durum çerçevesi içerisinde söz konusu ruh hali, fikir veya imgenin mantıksal ya da doğa temelli açıklamaları üzerine kafa yormaya başlarım.
Elbette asıl yazma süreci konu ve baştaki fikir kadar değişiklik gösterir ama hikayelerimin hepsinin incelenmesi durumunda ortalama yöntemden ortaya aşağıdaki gibi bir kurallar dizisi çıkabilir diyor ve toplam 5 kuraldan oluşan bir liste sunuyor bize. <clears throat> 1. Olayların oluş sırasına göre bir senaryo ya da taslak hazırlayın. Anlatılma sırasına göre değil. Önemli noktaların tümünü ve planlanan olayların hepsinin sebebini açıklayacak bir şekilde tarif edin. Bu geçici taslakta bazen ayrıntılar, yorumlar ve sonuç tahminlerine yer verilmesi de iyi olabilir. Evet, bu polisiyede de çok işe yarayan bir şey bu arada. Olayların oluş sırasını, anlatılma sırasını değil, oluş sırasını bir zaman çizelgesine koymak. Bu da benden ufak bir not olsun. 2. İkinci bir taslak ya da senaryo hazırlayın ama bu sefer anlatılma sırasına göre, asıl oluş sırasına göre değil. Ayrıntılara bol bol yer verin ve değişen perspektif, tansiyon ve doruğa ilişkin notlar alın. Dediğini yapacağınız bir değişiklik hikayenin dramatik kuvvetini ve genel tesirliliğini artırmaya yardımcı olacaksa ilk taslağı değiştirin. Olayları istediğiniz gibi ekleyip çıkartın. Sonunda ortaya çıkacak hikaye ilk başta tasarlanandan tamamen farklı olsa bile kendinizi asla ilk baştaki fikrinizde kısıtlamayın. Hazırlık sürecinde akla gelen her türden ekleme ve değişikliği yapabilirsiniz. Üçüncü madde. Hikayeyi yazın. Hızlı, akıcı ve fazla eleştirel davranmadan ikinci hazırladığınız anlatı odaklı taslağı dikkate alarak yazın. Gelişme kısmı gerektirdiği zaman olayları ve olay örgüsünü değiştirin. Kendinizi asla önceki taslağa bağlı kalmaya zorlamayın. Eğer gelişme karşınıza çarpıcı bir etki ya da güçlü bir anlatı için yeni fırsatlar çıkartırsa hangisinin daha avantajlı olduğunu düşünüyorsanız onu ekleyin. Geriye dönüp ilk kısımları da yeni plana uyarlayın. Gerekirse ya da uygun düşecekse tümden yeni bir bölüm ekleyebilir ya da silebilir. En uygun düzen bulunana dek farklı başlangıçlar ve sonlar deneyebilirsiniz. Ama hikayede baştan sona verilen her bir göndermenin son taslakla bağdaştığına emin olun. İster sözcük, ister cümle ya da paragraf, ister bölüm veya önemli bir kısım olsun, gereksiz olan her şeyi çıkartın. Bunu yaparken yine tüm göndermelerin birbiriyle bağdaşmasına özen gösterin. <clears throat> Evet, bu kural kurgudaki tutarlılık, tutarsızlıklarla ilgili ve çok önemli bence de. Dördüncü maddeye geçiyorum. Metnin tamamını sözcük seçimine, söz dizimine, düz yazı düzenine, kısımların birbirine uyumuna, üslubun inceliklerine, geçişlerin inandırıcı ve incelikli olmasına, Yani bir parantez açmış, olayların sahneden sahneye yavaş ve detaylı anlatılan gelişimi ve hızı, detaylandırılmamış zaman atlamalı olay gelişimi ve benzeri şeyler. Başlangıç, son ve doruk kısımlarının ne kadar etkili olduğuna, heyecan verici bir merak ve ilgi uyandırma unsuruna, inandırıcılığa, atmosfere ve başka unsurlara dikkat ederek gözden geçirin. Ve son madde 5. Özenle daktilo edilmiş bir kopya hazırlayın. Daktilo kalmadı sevgili Lovecraft. Gerekli gördüğünüz yerlerde son dakika düzeltmeleri yapmaktan çekinmeyin. Şimdi bu 5 şey aslında sadece tuhaf bir kurgu yazmak ya da sadece polisiye ile ilgili, sadece bilim kurgu veya fantastikle ilgili değil. Herhangi kurgu çalışmalarınız varsa bence bu 5 maddeden gayet güzel faydalanabilirsiniz. Sonra bu maddeler bitiyor. Bölümün son kısmını da okuyup tamamlayacağım videoyu bugün. Tuhaf öykü yazarken hep doğru haleti ruhiye ve atmosferi yakalamaya çalışır, vurguyu da olması gereken yere koyarım. Ucuz, şarlatan işi romanların dışında insan imkansız, olağanüstü ve akıl almaz olgulardan sanki sıradan, nesnel davranışlar ya da bilindik duygulardan oluşan bir anlatıymış gibi bahsedemez. Akıl almaz olay ve durumlar anlatılırken üstesinden gelinmesi gereken özel bir engel vardır. Bu da yalnızca o tek mucizenin dışında öykünün hiçbir evresinde gerçeklikten ödün vermeyerek aşılabilir. Bu mucize ise oldukça etkili ve incelikli bir şekilde özenli bir duygusal gelişim oluşturarak ele alınmalıdır. Yoksa sönük kalır ve ikna edici olmaz. Öyküdeki en önemli şey olduğundan varlığı tüm karakter ve olayları gölgede bırakmalıdır. Ancak karakter ve olayların söz konusu mucizeyle temas ettikleri kısımlar dışında tutarlı ve doğal olmaları gerekir. Öyküdeki karakterler merkezdeki olağanüstü olguya karşı gerçek hayattaki kişilerin aynı durumda sergileyeceği yoğun duyguları sergilemelidirler. Bir mucizeyi asla sıradan bir şeymiş gibi ele almayın. Karakterlerin bu olağanüstü olguya alışık olması gerektiği durumlarda dahi okuyucunun okurken hissedeceği türden huşu dolu, etkileyici bir hava yaratmaya çalışırım. Gelişi güzel bir biçem her ciddi fanteziyi mahveder. Tuhaf kurgunun en çok ihtiyaç duyduğu şey atmosferdir, aksiyon değil. Evet, atmosfer çok önemsediğim bir şey benim de. Aslında olağanüstü bir durum içeren bir öykü, insanın belli bir ruh halinin canlı bir tasvirinden ibarettir. Bunun ötesine geçmeye çalıştığı zaman kalitesiz ve çocuksu bir hale gelir, ikna ediciliğini kaybeder. Üzerinde durulacak ilk şey hemen göze çarpmayacak imalar oluşturmaktır. Atmosferdeki değişimleri çağrıştıran detaylara ilişkin belli belirsiz ipuçları ve gerçek dışının tuhaf gerçekliğinin anlaşılması güç bir illüzyonunu yaratmaktır. Fazla açık anlatılan, kısıtlayıcı bir renk ve sembolizm bulutunun dışında hiçbir anlam ifade etmeyecek bir doğaüstü olaylar dizisi oluşturmaktan kaçının.
Fantezi yazınıyla ciddi bir şekilde uğraşmaya başladığımdan beri bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde uyguladığım kurallar ve standartlar bu şekilde. Ortaya çıkan sonuçların başarısı tartışılabilir ama yine de son birkaç paragrafta bahsettiklerimi dikkate almamış olsaydım sonuçların şu ankinden çok daha kötü olacağına eminim demiş H.P. Lovecraft. Umarım yazı çiziyle ilgilenen birilerine ulaşır. Eğer daha önce okumadıysanız Lovecraft öneririm. Ha, seversiniz, sevmezsiniz tabii ki farklı bir tür onun yazdığı şeyler. İçinde başka neler varı hemen okuyup kitap eğer ilginizi çektiyse kapatacağım videoyu. Bana gelirsek Kediler ve Köpekler, Clark Ashton Smith'e mektup, August Derleth'e mektup, Robert E. Howard'ın anısına, az önce okuduğum Tuhaf Kurgu Yazmak Üzerine Notlar, edebi kompozisyon, vezin düzeni, klasisizm meselesi, kabul edilebilir uyak, küçümsenen pastoral, gezegenler arası kurgu üzerine notlar, temelde devrim mitolojisi, Nietzschecilik ve realizm, yüzyılın suçu adlı bölümlerden oluşuyor kitap. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka Perşembe okumasında görüşmek üzere.